Herkese tekrardan ve tekrardan merhaba. Normalde haftanın iki günü video yayınlamaya başlamayı düşünüyordum. Bu yüzden kendim için belli günleri seçmiştim bugünlerde video yayınlarım diye. Bugün o videoların dışında bir video. Çünkü bildiğiniz ve takip ettiğiniz gibi Bitcoin ile beraber birçok altcoin bir çöküş yaşadı. Ufak bir düzeltmeye maruz kaldı. Böyle yükselen bir piyasa içerisinde böyle bir durum görmek de insanların aklında bir soru oluşturdu. Acaba trend mi kırıldı? Tekrardan düşüşler başlıyor mu? Yoksa sadece bir düzeltmenin içinde miyiz? Bu video içerisinde Bitcoin, dolar, Ripple, Ethereum ve Dogecoin'i inceleyeceğiz. Evet, Dogecoin'i inceleyeceğiz. Neden Dogecoin'i incelediğimizi merak ediyor olmalısınız. Bence güzel bir fırsat var Dogecoin'de. O yüzden hemen ekran kaydımı başlatıp videoya başlamak istiyorum. Şimdi ilk olarak Bitcoin'le başlayalım. Gördüğünüz gibi Bitcoin grafiği karşımda. Daha önceki videoda yaptığım analiz burada hala devam ediyor. Herhangi bir şeye dokunmadım. Sadece bir trend çizgisi çizdim. Öncelikle akıllardaki soru, acaba trend kırıldı mı? Tekrar düşüş başlıyor mu? Bunun cevabını vererek başlayalım. Aslında tam cevap veriyorum demeyelim, öngörü yapıyorum diyelim. Öncelikle grafiğe uzun vadeli günlük baktığımız zaman daha önce 2017'de yaptığı yükselişteki gibi bir yükseliş yaptığını burada görmüyoruz. Ne demek bu? 2017'de yaptığı yükselişe yakından bakacak olursak gördüğünüz gibi 5000 dolarlardan 20.000 dolarlara günlük grafikte baktığımız zaman çok da fazla kırmızı mum yakmadan, hız kesmeden her gün yükselerek devam ettiğini görüyoruz. Yani buradaki yükseliş hızlı olduğu için aslına bakarsanız buradaki düşüş de hızlı oldu ve sonraki düşüş de hızlı oldu. O yüzden bu grafiği, 2017 grafiğini şu anki grafikle aslında benzeştirmek çok mantıklı gibi durmuyor. Çünkü burada baktığımız zaman aslında her yükselişinden sonra bir düzeltmeye girdiğini görüyoruz. Şu an günlük grafikte yaktığı bu kırmızı mum da aslında düzeltmenin bir parçası olarak öngörülebilir. Burada günlük grafikte baktığımız zaman herhangi bir trend çizgisini kırdığı bir durum görmüyoruz. Ayrıca daha önceki analizlerimde de paylaştığım gibi burada destek ve direnç noktalarımız var. Daha önce güçlü bir direnç olarak 17.300 doları göstermişim. Henüz 17.300'ün altına bir sarkma görmüyorum. Hacim olarak bakıldığı zaman da aslında bunun bir trend kırılımı veya bir düşüş başlangıcı olarak kesinlikle görmüyorum. Onu da şöyle gösterebilirim. Gördüğünüz gibi şu anki bugün yaşanan düşüşte RSI dengesi aslında bizi sadece 83 seviyelerinden 76 seviyelerine getirmiş. 2017'deki yükselişe baktığımız zaman gördüğünüz gibi en top seviyede RSI 79 seviyelerindeyken düşüşler sonrasında hemen highlightlı bölümün içerisine girmiş. Yani yüksek bir baskı sonucu aslında Bitcoin satışı yapılmış ve Bitcoin'in fiyatı düşmüş. Şu an dediğim gibi Bitcoin'de böyle bir şey görmüyorum. Herhangi ağır bir satış görmüyorum. O yüzden yükselişine devam edeceğini düşünüyorum ki burada da aslında potansiyel olarak birkaç farklı senaryo var. Bu sadece benim söylediğim değil, tahminimce hepiniz bunu internette görmüşsünüzdür veya siz de bunu düşünüyorsunuzdur. Öncelikle ne dedik? 2017'de hızlı çıktı ve hızlı düştü. Şu an kademeli olarak yükseliyor ve her düşüşü bir düzeltme olarak gözüküyor. Şu an ilk inanmak istediğimiz potansiyel senaryo şu şekilde. Bitcoin düzeltmelerini yaptıktan sonra 20.000 dolar seviyesini, yani daha önceki rekorunu kırarak bu 20.000 dolar psikolojik sınırından çok hızlı bir şekilde sıyrılıp en az 27.000 30.000 dolarlar, en fazla da 60-70 bin dolarlara kadar hızlı bir yükseliş potansiyeli var. Tabi bu bir anda olacak bir şey değil fakat gözle görülür bir şekilde olabileceğini düşünüyorum. Yani yükselişler, düşüşler, toparlamalar gibi senaryolarla bizim maksimum, aslında maksimum demek de yanlış ama 60 bin dolarlara kadar götürebilme potansiyeli var. Ama bana soracak olursanız tahmini olarak 30 bin dolarları çok rahat görebileceğimizi düşünüyorum. Şu anki hacimle, şu anki piyasayla, şu anki yeni yatırımcıyla beraber. İkinci senaryo ne? 20 bin dolar seviyesine geldikten sonra bu seviyede uzun bir süre dolanıp 21 bin ve 22 bin dolarlara kadar olan bir yükseliş bizim potansiyel yükselişimiz. Neden bu şekilde pozitif düşünüyorum veya pozitif düşünülüyor diye soracak olursanız, kesinlikle bildiğiniz gibi eskisi gibi balon diyen insan sayısı çok azalmış durumda. Eskiden Bitcoin 3000 dolar yükseliyordu. Balon bu, balon bu, balon bu diye haberler çıkıyordu. Yeni yatırımcı çekme potansiyeli çok düşüktü Bitcoin'in. Çünkü herkes olaya bir balon olarak yaklaşıyordu. Balon olduğunu öngörüyordu. Fakat şu an ben herhangi bir yere gittiğimde, oradan biri beni takip ettiğini duyduğumda veya herhangi bir yerde bir Bitcoin muhabbeti döndüğünde yeni insanların, yeni yatırımcıların balonmuş o ya, işte düştü, düşecek gibi bir yorumuyla karşılaşmıyorum. Aksine yükselmiş, ulan treni kaçırdık, aslında buradan sonra girilir mi deyip aslına bakarsanız girdiklerini görüyorum. O yüzden yeni yatırımcı potansiyeli kesinlikle çok yüksek Bitcoin'de. Onun dışında televizyon ve ana akım medyada çok fazla konuşuluyor. Artık ekonomi köşeleri Bitcoin'e bir alan vermeye başladı. Artık Bitcoin'le ilgili yorumlar yapılıyor. Ana akımda haberlerde sürekli çıkıyor. Yeni insanlara, bilmeyen insanlara çok rahat bir şekilde ulaşabiliyor Bitcoin. O yüzden aslına bakarsanız Bitcoin'in önünün açık olduğunu düşünüyorum. Şu an için herhangi bir aksi durum görmüyorum. Bunun bir düşüş başlangıcı olduğunu söylemek için çok erken ki öyle de bir izlenimi yok. Kırmızı mum yakması bir düzeltme işareti olarak gözükebilir ki zaten bu düşüşü yaşayalı bir 3-4 saat oldu ve tekrardan 18.000 seviyesine geldi Bitcoin. Altcoin'lere bakacak olursak altcoin portföyüm oldukça geniş. Upuzun zamandır tuttuğum coin'ler var. O yüzden Bitcoin dominansı şu an için düşüşte. Bu ne demek oluyor? Altcoin'ler BTC paritesinde, Bitcoin paritesinde bir düzeltme yapabilir. Bildiğiniz gibi çoğu altcoin beklenmeyen yükselişler yaptı, Ripple'da olduğu gibi. Bunlar için ufak bir düzeltme geliyordur, gelecektir. Belki bazı altcoin'ler için gelmiştir bile. Fakat güzel yükselişler var. Dediğim gibi takip etmek lazım. Çoğu altcoin'de de potansiyel var zaten. Dediğim gibi portföyüm çok geniş. Onunla ilgili de bir video çekmek isterim. Takip edilmeli dediğim bazı altcoin'ler var. Bunlardan biri bildiğiniz gibi Ethereum.
Ethereum'a bakıldığı zaman Haziran ayından beri yaptığı bu yükseliş toplamda %100'ün üzerinde bir kar bıraktı yatırımcılarına. Örneğin bana, ben elimde yüklü meblağda Ethereum'u sadece tutuyorum. Hiçbir zaman trade yapmıyorum bile. Trade yapmak için kesinlikle margin işlemlerini kullanıyorum. Kaldıraçlı işlem yapıyorum yani ama elimdeki yüklü meblağ Ethereum'u asla bozmuyorum. Dediğim gibi %100'ün üzerinde bir kar sağladı. %100'ün üstünde bir potansiyel var. Üstüne Ethereum 2.0 güncelleme haberiyle vesaire Ethereum'da potansiyelin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Şu an 500 dolar seviyelerinde, 533 dolar seviyelerinde kesinlikle çok istikrarlı ilerlediğini düşünüyorum. Her yükselişinde bir düzeltme yapıyor. Sağlam altyapıyla yükseliyor diyebilirim. O yüzden benim yıl sonu hedefim kesinlikle 600 dolar. Bu video vesilesiyle de şöyle çizelim. 600 dolara yıl sonundan önce bekliyorum. Aksi bir durum yaşanmadığı sürece de benim destek seviyem kesinlikle 500 ve 490 dolar seviyeleri. Bu seviyelerin altına çok rahat bir şekilde düşebileceğini düşünmüyorum. Bunlar gayet güçlü seviyeler. Buranın kırılması biraz zor tabii, kırılabilir fakat destek seviyeleri burada, özellikle stop kullanıyorsanız bu seviyeleri dikkate alabilirsiniz. Ripple'a gelecek olursak hemen gördüğünüz gibi grafikte de 2017 Bitcoin yükselişi gibi bir tablo var. Kesinlikle o kadar potansiyel bir yükseliş yok. Fakat daha önceki videomda çizdiğim bir direnç noktası varmış burada, 0.3 seviyesi. Bu 0.3 seviyesini kırdıktan sonra yeni yükselişe gelmesi çok da uzun sürmemiş aslına bakarsanız. Patlamaya hazır olduğunu burada da çizmişiz zaten. Ne kadar yükselmiş diye bakacak olursak %60'lık bir yükselme kat etmiş. Nereden baksanız 3-4 günde. Çok güzel bir kar. Fakat daha önce dediğim gibi ben Ripple almam. Kesinlikle psikolojimin buna yeteceğini düşünmüyorum. Kimsenin psikolojisinin bunu kaldırabileceğini düşünmüyorum. O yüzden böyle bir riske kendimi asla atmam. Fakat yeni bir haber olarak ne var? İnternette gördüğüm bir haber. 2021'in ilk çeyreğinde, yani ilk 3 ayı içerisinde Ripple çalışanları ve Ripple ekibi bir buyback yapacaklarını söylediler. Yani kendileri de Ripple satın alacaklarını söylediler. Bu Ripple'ın fiyatını etkileyebilir. Uzun vadeli baktığımız zaman 2017 Bitcoin yükselişindeki seviyelere gelebileceğini ummuyorum, 3 dolar seviyelerine. Fakat bence 1 doları 2 doları zorlayabilecek seviyeler olduğunu düşünüyorum. Ama dediğim gibi çok detaya girmiyorum çünkü ben kanser bir coin olarak görüyorum ve gireceğimi düşünmüyorum. Hemen Dogecoin'e gelelim. Dogecoin benim çok uzun zamandır bahsettiğim bir coin. Son videolarımda bahsetmemiş olabilirim ama gerçekten ilk videolarımdan beri bahsediyorum. Şu grafik bana tamamen şunu ifade ediyor. Belli seviyelerden alman gerekiyor, belli seviyelerden satman gerekiyor. O iki seviyeye de her zaman geliyor gördüğünüz gibi. Çok güzel pumplar yakalanabiliyor. Ben düzenli olarak istediğim seviyeye gelince alıyorum ve satış emri giriyorum ve bakmıyorum bile. Çünkü emin olun ki o seviyelere geliyor. Eskiden 20 satoshilerden alıp 40 satoshilerden %100 kar yaptığımı çok hatırlıyorum bu coin'le. Ama tabi hacmin düşüklüğüyle vesaire 2020 yılından sonra böyle 80 seviyelerini falan çok görememiş bir coin.
Fakat şu an upuzun vadede baktığımız zaman gördüğü en diplere gelmiş durumda. Nedir benim için Doge'da dip seviyesi? Kesinlikle 14, 15, 16. O yüzden burada ciddi meblağlarda alış emirlerim var. Kesinlikle herhangi birinin bir tweetiyle pumplanabiliyor Doge. O yüzden 14, 15, 16 seviyelerinden girip 20 seviyelerinden çıkmak çok yani %50'lik bir kar demek oluyor. Ama tabii ki benim daha önceden de çizdiğim bir 30'luk bir seviye var. Ben tekrardan 30'a bir satış emri girip %100'ün üzerinde kar bekliyorum. Doge'tan özellikle. Doların da daha önceden çizmiştim grafiğini, 7.5'un altına sarkacağını düşünmüyordum. Sarkmadı da. Fakat bu saatten sonra sarkabilir diyorum. Benim için yeni destek seviyeleri kesinlikle 7.30 ve akabinde de 7 seviyeleri. Tabi dolar için herhangi bir teknik analiz ne kadar işler bilinmez. Sadece ülkenin durumu ve siyasetle alakalı bir durum. Maliye Bakanı'nın değişmesi bile doları etkileyebiliyor çünkü. O yüzden yeni seviyeler bu şekilde. Fakat ben bu seviyelere geleceğini düşünmüyorum. Ama aklımın ucunda duran seviyeler kesinlikle yükselişinin devam edeceğini düşünüyorum. Daha öncesinde, hatta tarih vereyim, 7 Eylül 2019 tarihinde True Feedback ile alakalı bir video yapmıştım. ICO'sundan girdiğim IDEX borsasında ICO'sundan katıldığım ve sonrasında unuttuğum bir coin'di aslında. Ne zaman gördüm Twitter sayfalarından Hotbit borsasına vesaire girdiklerini gördüm. CoinMarketCap'te gördüğünüz gibi Hotbit, Bithumb, IDEX, NoMinex borsalarında var ve fiyatının yükseldiğini gördüm. Gerçekten çok ilginç bir sahneydi benim için ve dediğim gibi almıştım. O yüzden şu an için satmayı düşünmüyorum. Çok yükselmiş çünkü ICO fiyatından. Nereden baksanız elimde 3 milyon tane var. Ve yılbaşının da gelmesiyle birlikte bu 3 milyonluk True Feedback Coin'in 3 milyonunda değil kesinlikle. Çünkü 3 milyonu nereden baksanız 2000-3000 dolara yakın bir meblağ yapıyor. 500 bin 600 bin True Feedback Coin'i çekilişle bazı kişilere vermeyi düşünüyorum. Kafamda 3 kişi 4 kişi gibi bir meblağ var. Yani herkes 100 dolar kazanacak şeklinde 4 farklı kişiye yılbaşına kadar sürecek olan çekilişle True Feedback Token vermek istiyorum. Kesinlikle bu çekilişe katılmanız için yapmanız gereken absürt bir şey koymuyorum. Tamamen yılbaşı çekilişi. Yılbaşında en azından 4 kişi havadan 100 dolarlık bir hediye kazansın diye düşünüyorum. Umarım o zamana kadar daha da yükselir de daha fazla meblağ hediye etmiş olurum. Fakat şu an için birim bu. Bu çekilişe katılmak için yapmanız gereken şey kanalıma abone olmak, bu videoya bir yorum bırakmak, beni Twitter'dan takip etmek ve Twitter'da bu çekilişle alakalı tweetimde gerekenleri yapmak, bir kişiyi etiketlemek mesela ve açıklamalar kısmında en üst kısımda verdiğim Telegram grubuma üye olmak, dahil olmak daha doğrusu. Bunları yaptıktan sonra herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Kazanan kişiye ben zaten ulaşacağım ve belki bununla alakalı da bir video çekerim, video esnasında veririm. Herhangi bir yanlış algı oluşmasın diye. Ayrıca tabii ki bahsetmesem olmaz. Daha önceki videomda da bahsetmiştim sizlere. Probit borsasında EDEX'in exclusive satışı başlıyor. 2 gün içerisinde bu videoyu yayınlayınca ne kadar kalır bilmiyorum. Ama kesinlikle bakmanızı tavsiye ediyorum. Ben de EDEX'in %50 indirimine katılacağım. Bunun için yapmanız gereken tek şey Probit borsasına dahil olup cüzdanınızda 500 prop bulundurmak. Bu da şu anki kurla 100-150 dolar arasında bir meblağa denk geliyor. Fakat olaya şöyle bakmalısınız. ADAX kesinlikle bir önceki videomda 0.27 bandındaydı. Şu an 0.31 oldu ve exclusive fiyatı 0.15'ten satılacak. Yarısı fiyatında satılacak yani ve en güzel kısmı bu exclusive teklife katıldıktan sonra, yani ADAX'leri %50 indirimle aldıktan sonra 1-2 gün içerisinde Probit borsasında alım satım işlemleri başlayacak. Yani elinizdekini hemen bozdurabilirsiniz veya uzun vadeli tutabilirsiniz. Bu tamamen sizin kararınıza kalmış. Fakat exclusive tekliflere kesinlikle takip edin. Çünkü bildiğiniz gibi daha öncelerinde Electronum gibi çok popüler coinler satış içerisinde. Ayrıca Probit'in etkinlikler kısmına bakarak en güncel etkinlikleri de burada görebiliyorsunuz. Daha önce de sizlere paylaşmıştım. İkinci doğum günü partilerine, etkinliklerini yapıyorlar. Toplamda 50.000 dolarlık bir ödül havuzu var ve gereken ilk 3 görevi tamamlayan ilk 1000 kişiye her birine 25 dolarlık bir airdrop veriyorlar ve katılan herkes arasından da 50 kişiye 500 dolarlık bir ödül veriyorlar. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Probit'ten 5000 dolarlık bir hacim yaratmanız gerekiyor. Bitcoin, Ethereum, Ripple gibi meşhur paritelerde işlem yapmanız yeterli. Onun dışında Probit Exclusive'e katılmanız gerekiyor. Bu aslında bir şart değil. Bence bir özellik kesinlikle. %50 indirimli şekilde bazı coinleri alabiliyorsunuz. Ayrıca BitUniverse ile Grid Trading'i kurmanız gerekiyor. Bununla alakalı da bir sonraki videomda çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Aslında 5 dakika içerisinde kurabileceğiniz otomatik işlem yapan bir bot bu. Bütün detayları giriyorsunuz, bütün işlemleri yapıyorsunuz. Onun dışında dokunmuyorsunuz. Her şeyi kendi hallediyor gibi düşünün. Bununla ilgili detaylı bir videoda çekeceğim. Bunların hepsine katılmak için açıklamalar kısmında verdiğim referans linkimden üye olabilirsiniz. Çekiliş de bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.